Ya ben İlber'e her merhaba dediğimde yeni bir şey öğreniyorum. Dipsiz kuyu pezevenk ya. Yok bilmediği yok herifin ya.
Batman mi Spiderman mi? Sen hangisini istiyorsun?
Spider. Sen de sayemde kral oldun işte. Daha ne konuşuyorsun?
Ben her zaman kralım oğlum. Kötülükler kralıyım ben.
Krallar da devrilir aslan.
İntikamımı aldığımı düşünüyorum. Vallahi önceden dalga geçenler şimdi eğilmek zorunda kalıyor fotoğraf çektirmek için. O çok hoşuma gidiyor.
Hayalim e, şey olmaması abi. Fakir olmaması. Yani evde yiyecek yok ya. Ben şimdi şeye geldim. Burada çalıyorum. Eve yiyecek getireceğim. O hayalim. Evde yiyeceğimiz olması.
Bir de neymiş efendim? Benim bıyıklarım batıyormuş. Batıyor mu lan benim bıyıklarım?
Öp bakayım bir.
Battı mı lan benim bıyığım şimdi sana?
Anlamadım ki, bir daha öp bakayım.
Şimdi battı mı?
Bende ne sakal var anlamıyorum. Şu benim boyuna bir dalsana.
Ben bir tane sevdiğim kız için diğer sevdiğimden vazgeçtim.
I love you. I love you, mommy.
Beren. Beren uyan. Uyansana lan.
Abi Allah.
Ee, kardeşim hanımefendiyle yer değiştirir misin? Neden? Simetri hastasıyım. Karşıdan bakıldığında simetrik dursun istiyorum.
Bu evde pansuman işini biz nasıl yapalım?
Elle sürüyor. Ne oldu?
Benim pipisimi kestiler.
Ben size bakalım oğlum. Üç kuruş para kazanıyorum.
Konumuz bu mu? Ben size yollarım para, tamam baba.
Olmaz oğlum. Senin de üç kuruş para kazanıyorsa anam çalışır. Anamın kolun bacağını kırarız, dilendiririz.
Ana!
Babaannem zombi mi oldu? Bu ne?
Gel lan buraya. Lan gel buraya gel. Dövecek mi? Oğlum niye sarılacağım, dövmeyeceğim.
Dövmeyeceksen boşa niye çağırdın?
Lan niye offside vermiyorsun?
Harbiden offside ya. Kimsin sen?
Fakirin gülmesine bak. Zenginin gülmesi.
Pilav ister misin hayatım?
Canım ben sadece patlıcan alayım, sağ ol. Bu ne?
Sarımsak sosu. Özgür yiyecek misin ondan?
E masaya koyuyorsun, yiyeceğim yani.
Ama ben yemedim hayatım.
Ne yapayım?
Bark. Clothes smelling like trees, digging.
Bu hayattaki en büyük isteğim Yaman'ın değil, senin düğününde olmak.
Düğündeki takıları çalacak ya, onun peşinde Yavuz.
Kafama sıkasım var hala. Bu şehri yakasım var hala. İçeride bir yerlerde hala tükeniyor umutlar, kanıyor yara.
Sen niye durmadın lan? Hiç. Küçük bir işim vardı. Mekana gidiyorum.
Polisi görünce demiyorsun da.
Ne alakası var ya, Allah Allah. Benim kaçacak neyim var? Sen düşün.
Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir.
El alem ne derse desin. Hadi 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 hadi.
Baka baka sevmedim diyorsun. Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok, kalpte yaralar var, hayatım yalandan. Ay ay.
Delikanlı adamdan ayrılmak kolaydır. Çünkü delikanlı adam istenmediği yerde durmaz.
Senin nişanlı mı dövmeci? Sen zavallı bir kurbansın.
Hayır. Acun Bey e, kurban olabilirim ama zavallı olduğumu sanmıyorum.
Seviyorum merkez, seviyorum.
Allah seni bana yazsın, Nutella gibi tatlısın, Rabbim nazardan saklasın. O mavi gözleri halime gülüyorum, herkesten çok seviyorum, gülüşüne bitiyorum, Mecnun oldum sanki.
Öyle şeyler yap ki maskeyi çıkarsın.
Ölümü gör çıkarmazsın.
Dakika.
Hocam kaşıntı yaptı zaten, çıkaralım.
Lütfen.
Pardon.
Bence kıyafet komple kaşındırır zaten.
Soylu musunuz?
Efendim? Soyunurum tabii.
Amma alıngansın kızım sen de. Burcun ne senin?
Yengeç. Senin öküz mü?
Seni yerim.
İğrençsin.
Seni yerim ben.
Evrimini tamamlamamış insan kişisi.
Sen ne diyorsun sen?
Suratına, Suratına sıçarım.
Ne diyorsun sen?
Anı, gözlerim kamaşır ha. Dur bakayım. Güneş mi doğdum yoksa? Aa yok, sedef gelmiş.
Benim için doldurduğun kaseti ne zaman dol e, benim için benim için doldurduğun kaseti doldurdun mu? Yallah.
Benim için dol benim için doldurduğun kaseti doldurdun.
Ulan niye mal gibi konuşuyor?
Ben örnek alıyorum sadece.
Sadece anlamak istediğinden iki adım öteye geçemeyen zihniyetler. Fark ettim ki hem zaman israfı hem enerji. Bıraktım. Ben dinlerim kendimi. Ben de bana sorulmadan önce verilen kararlara sunacak fikir ve düşünce yok. Bitti. Bitirdiniz. Herkesin doğrusunu bildiği ihtimallerle ve aklındaki düşünceyle yolu açık olsun. Ben de artık size duymak ve anlamak istediğiniz şeyleri söyleyecek, istediğiniz bir kalıba girecek ve istediğiniz gibi yön vereceğiniz bir ben kalmadı. Siz duymak istediklerinizi açın o kulaklarınızı. Ben artık size anlatmıyorum. Tam da bu noktada Usta Neşet Ertaş'a sonuna kadar katılıyorum. Halden anlamayanı kendi haline bırak. Ben artık herkesi kendi haline bırakıyorum.
Sevgi süt mü bitsin Erim abla? Şeker biter, gece biter, ekmek biter, gündüz biter. Daha bazen çilk güzelimler bile biter. Ama sevgi asla bitmez.
Yaralarımı sar ölmeyeyim.
Sence otuz sene sonra nerede olacağız?
Memlekette tabii. O yaşta da it kopuk mu kovalayacağım? Olsa olsa bastonla seni kovalar.
Yayılıp aleme feryadım harayım.
Adam hocam cevap beştir. Kusura bakma da nah beştir.
Tadımız kaçmasın diye alttan aldığım olaylar. Haklı olsam da sesimi çıkarmadığım zamanlar. Kendimi ne de çok değersizleştirmişim. Hiç gereği yokmuş bunların. Artık kimseyi kayıp olarak görmediğim bir zaman dilimi içindeyim. Ne kimsenin bende kalması için mücadele edeceğim, ne de anlamak istemeyeni anlatmak için dilimde tüy bitireceğim. Hayatımda olmak isteyen her kim varsa bir şekilde bir yolunu bulup olur. Anlamak isteyen an gelir beni sessizliğimden de anlar. Kimseye ne kendimi kanıtlamak ne de sesimi duyurmak zorundayım. Eskiden de o tek başıma mücadele ettiğim günler. Özgür bıraktım kaybetmekten korktuğum ne varsa. İsteyen çeker gider, isteyen yola benimle devam eder. Ben bu hayata benden gitmek isteyenlerin önüne kapı olmaya gelmedim. Siz değerliyseniz ben de değerliyim.